Kardeşler bu dergaha sefa geldiniz. Görmeye kardeşler Resulullah'ı. Kardeşler bu illere sefa geldiniz. Sefa geldiniz. Hakkın nimetine ermeye, Muhammed'e eller vermeye, dillerinizden Allah Allah demeye, kardeşler bu illere sefa geldiniz. Kardeş bu dergaha sefa geldiniz. Dostlar bu dergaha sefa geldiniz. Sefa geldiniz, sefa geldiniz. Bura bildim Muhammed'in elleri, zikrullah'a vermeye sizler dilleri, gönülden açmaya kardeşler yolları. Kardeşler bu illere sefa geldiniz.
Sefa geldiniz, bu dergaha sefa geldiniz, sefa geldiniz.
Kardeşler bu dergaha sefa geldiniz. Sefa geldiniz.
Bu dergah bir bine sanmayın boştur. Gençler ruhunuzu Allah'a coşturur. Bu tende canan uçan bir kuştur. Dostlar bu dergaha sefa geldiniz. Dostlar bu haneye sefa geldiniz. Toplanmış erenler dolmuş dergaha, Mürşid iltica eder Allah'a. Her zaman böyle olursanız erersiniz felaha. Gençler bu dergaha sefa geldiniz. Dostlar bu dergaha sefa geldiniz.
Beraber söyleyelim. Tövbe istiğfarla sizler yunmaya, ah kardeşlerim Muhammed'e uymaya, gönülde Mevla var onu bulmaya. Kardeşler bu illere sefa geldiniz. Dostlar bu illere sefa geldiniz. Sefa geldiniz.